Kürsüdeki kişi Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri. Yanında oturanlar Birleşmiş Milletler delegeleri ve bu da bir Birleşmiş Milletler toplantısı. Genç görünüyorlar, değil mi? Çünkü bu Birleşmiş Milletler'in küçük bir modeli olan Model United Nations yani M U N toplantısı, kürsüdekiler de Türk ve Yunan öğrenciler. Gündemlerinde ise sürdürülebilir kalkınma var.
Bu seferki toplantının ana gündemi sürdürülebilir kalkınma ve bunu farklı komitelere, ilgili komitelere böldük. Mesela e, silahsızlanma komitesi veya politik komite veya ekonomik sosyal gelişme komitesi gibi. Yani sürdürülebilir gelişme bütün dünyanın bir sorunu ve ulaşması gerektiği bir şey. Çünkü hani her sene su kaynaklarımız tükeniyor, her sene bahsediliyor küresel ısınma ve Türkiye'de bile görüyoruz bunun önemini. Biz de buna çözüm arıyoruz.
Toplantılar dünyada elli yılı aşkın bir süredir yapılıyor. Birleşmiş Milletler'de temsil edilen ülkeler ve organizasyonlar toplantılarda aynen yer alarak öğrenciler tarafından temsil ediliyor.
Toplantı adı üstünde Model Birleşmiş Milletler toplantıları, Birleşmiş Milletler'in bir simülasyonu öğrenciler arasında, lise öğrencileri arasında, bir üniversite toplantıları da yapılıyor ayrıca. Amacı birçok insan dünyayı kurtarmak gibi bir düşünceye kapılıyor dışarıdan başka bakan insanlar, ama asıl, asıl amacı gençlerin bu konularda bilgilenmesi, bu konulara nasıl yaklaşması gerektiğini öğrenmesi.